P C'de en azından bilgisayarda darboğaz nerelerde oluşabilir? Oluştuğu zaman ne yapmanız gerekir? Ya da gerçekten oluşuyor mu? Veya darboğazdan gerçekten kurtulabilir misiniz? Onu da anlatacağım. Ee, beraber güleceğiz. Ekran kartındaki darboğazı temizliyordum. Bugün bu darboğaz illetini, bu konuyu P C sektörünün ciğerinden söküp atacağız, tamam mı? Gelin başlayalım. Bir atasözü der ki, e, iflas eden tüccar eski defterleri karıştırırmış. Ne alaka, aklıma geldi işte. Yoksa çok <laughs> önemli değil. E, bu en son çektiğim A M D videosunun sohbet videosu gibi başlamıştım. on dakika sürecek demiştim. E, tabii on dakika sürmedi, otuz dakika sürdü. Bu sefer on dakikada bitirmeyi gerçekten planlıyorum. Söz vermeyeyim ama planım o. Bu da sohbet videosu gibi olacak. Bana çok komik geldiği için, bir de bu kelimeyi her duyduğumda gülesim geldiği için, tabii bunda geçmişin yani yirmi beş hatta otuz yılın neredeyse birikimi var. Ee, o yüzden biraz bendeki etkisi fazla oluyor belki. Aslında doğru bir kelime. Yani anlatmak istediği şey çok doğru. Tam yerine oturan bir kelime ama bizim sektörde, yani piyasada bu işi yapan ya da yaptığını zannedenler diyelim, bilen bilmeyen, e, canı sıkıldığı yerde veya sıkıştığı yerde darboğaz deyip darboğaz deyip <laughs> geçiştirdiği için çok böyle teknik olarak bilgisayara hakim olmayan, neyin, yani bilgisayarın mantığının nasıl çalıştığının mantığını bilmeyenler şey zannediyor. Darboğaz bir öcü, böyle bilgisayarına girmiş, yerleşmiş bir kurtulması gereken bir illet, yani bir müdahale edilmesi gereken iki parçayı birleştirdiğiniz zaman darboğaz oluşuyormuş gibi zannediyor. Tam açıklayamıyorum niye böyle bir algı oturuyor bu. Birinin bilgisayardan anlamıyor olması değil mesele. Herkes bilgisayardan anlamak zorunda değil. Ama bu anlaşılmamanın darboğaz kelimesine yüklediği anlamlar çok büyümüş. Yani az sonra örnekler vereceğim. Çok <laughs> aklıma geldikçe gülüyorum. Ama örnekleri verdiğimiz zaman hep beraber gülmemiz için bu videoyu, e, girişini hemen darboğaz nedir, nasıl oluşur, yani P C'de en azından bilgisayarda darboğaz nerelerde oluşabilir, oluştuğu zaman ne yapmanız gerekir ya da gerçekten oluşuyor mu veya darboğazdan gerçekten kurtulabilir misiniz? Onu da anlatacağım. E, beraber güleceğiz. Tamam. Darboğaz konusu o kadar insanların gözünü korkutmuş ki hazır bilgisayarları almak zorunda hissediyorlar kendilerini. Yani sanki bilgisayarları kendileri kurduğu zaman, parçaları alıp bir şekilde birleştirdiği zaman, ya bugün eli tornavida tutan, az çok, e, okuduğunu anlayan, izlediğini gören bir insan bilgisayar toplayabilir arkadaşlar. Öcü değil. Bu bir bilgisayar toplama rehberi değil ama konuyu açıklamak açısından bunu söylemek zorundayım. Hazır sistemleri görünce insanların saldırdığını görüyorum. Şimdi kimseye tekrar söyleyeyim, hazır sistem almayın tabii ki demiyorum ama hazır sistemi parçaların toplam halinin gerçekten fiyat avantajı varsa, avantajlıysa alın. Ben hazır bu sistem toplanmış, e, bunu birileri kurmuş, bazı ayarlarını veya hangi parçaları birleştireceğini biliyordur. Ben yaparsam bunu yapamam. Bakın bu bilgisayarı bilen biri topladığı için bunda darboğaz olmaz, bir uyumsuzluk sorunu olmaz gibi düşünerek sakın almayın. Yani gerçekten bugün bilgisayar toplamak Yani az çok işi bilen birinin oturup e, fiyatta belliyse alacağı parçalar kafasında az çok e, oturmuşsa beş dakika falan sürer arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani e, sakın bilgisayar toplamayı, bilgisayar birleştirmeyi çok büyük bir şeymiş gibi zannetmeyin. Çok böyle teknik, aşırı yüksek bilgi ve tecrübe gerektiren bir şey olduğunu zannetmeyin. Bilgisayarda birbiriyle uyum sağlaması gereken toplam iki parça var. Anakart, RAM. Hatta RAM işlemciyle bile alakalı ama bugün işlemci soketi zaten doğruysa alacağınız bir anakartı işlemci taktığınız zaman RAM'leri de benim kanalımdaki RAM videosunu izlerseniz zaten onun da çok kolay bir şey olduğunu <laughs> siz de anlayacaksınız. Ee, herhangi doğru modüllü bir belleği alıp sisteme taktığınız zaman üç parçanın birbiriyle çalışmama imkanı yok. Yani onu aldım, işte atıyorum A M beş, e, A M D işlemcilerden bahsedelim. Hepsi her anakartta çalışır. otuz bin liralık anakart on bin liralık anakarttan daha yüksek performans vermez ya da darboğazı engellemez. İkisi de teste sokun, aynı performansı verir arkadaşlar. Anakartın görevi üzerine taktığınız parçaları fiziksel olarak birbirine bağlamaktır. Performansı hiçbir etkisi yoktur. Olay bilgisayarın içindeki bileşenlerin işlemciye bir şekilde veri ulaştırmasına bakar. RAM işlemciye ulaşacak, ekran kartı işlemciye ulaşacak, S S D yani U S B'ler neyse diğer bileşenlerin tamamı işlemciye ulaşacak ve bunun için anakartın üzerindeki yolları kullanırlar. Anakart sadece fiziksel bağlantı sağlar. Şey hariç tabii, yüksek hızlardaki belleklerde sinyal izolasyonu, sinyal orada anlatmıştım zaten onu D D R rehberimde. Bir de anakart çok alt segment değilse P C Express beş dört etkileri var. Onunla ilgili bir anakart rehberini tekrar güncellememiz gerekecek. Bunu da yapacağım yakında. Zaten bir o eksik kaldı. Onu da yaparsam benim videoları izleyip kendinize S S D hariç bilgisayar toplayabilirsiniz. Çok basit. Anakart belli, işlemci belli. Onu da anlattım. RAM'i de anlattım. Güç kaynağını da anlattım. Ekran kartı zaten iki tane marka var. E, paranızın yettiğini alıp geçiyorsunuz. Onunla ilgili Undervolt videosu da yaptım A M D'de. Nvidia için de yapacağım. Bir S S D kaldı geriye. Onu da yaparız. Merak etmeyin. Gerçekten sistem toplamak çok kolay arkadaşlar. Şimdi çok uzattık konuyu. Yine on dakika geçeceğiz gibi duruyor. Darboğaz konusu. Bakın anakartı performans için e, stabil, stabil bir sistem almak için falan ben otuz bin lira verdim, benim sistemim daha stabil olacak, ben daha yüksek F P S alacağım diye sakın öyle bir düşünceye kapılmayın. Ana, <laughs> on bin liralık anakartla otuz bin liralık, tekrar söylüyorum, anakart arasında performans olarak hiçbir fark yok. Çok düşük seviye bir anakart almadığınız sürece bunun üstüne her türlü işlemciyi takabilirsiniz. Anakarta performans stabilite için fazla para vermeyin. RAM uyumu anakartla ilgili değildir. bir bölü iki mod, yani yüksek hızlı M H Z'ler hariç, ama orada zaten ekstra bir performansınız yok. Yine söylüyorum, kanaldaki RAM rehberini izleyin, dört partlık bir video ama biraz uzun ama her şeyi anlayacaksınız orada. altı bin altı bin iki yüz M Z'lerde anakartın hiçbir fonksiyonu yok arkadaşlar. O da işlemcide bitiyor. O yüzden anakarta boşuna fazla para vermeyin. Tabii ki özel ihtiyaçlarınız vardır. Çift X sekiz slot lazımdır. Fazla M iki portu lazımdır. Özel U S B portları lazımdır. O ayrı.
İhtiyacınız, onu yine rehberde konuşuruz. Burayı anlattık mı? Anakartı çıkardık devreden. Geriye RAM de zaten bu arada e, bugün A M D, Intel'de de aynısı. altı bin M Z'de çalıştırın belleklerinizi, ayarlarınızı yapın, kapatın, geçin. Bunu da attınız kenara. Bellek uyum sorunu diye bir şey de yok. Anakartla uyumlu bellek diye bir şey de yok arkadaşlar. Q V L listesi falan biraz reklamasyon o işler yani. Anakartın BIOS'larına gelen güncellemeyle RAM uyumluluğu artmıyor. Bunu A M D A G E S A update'leriyle yapıyor. Bu Intel'deki mikrokod gibi anakart üreticilerine gönderdiği bir işlemci firmware'i var, yazılımı var. Onu anakart üreticileri BIOS update ile anakartlarına yüklüyorlar. RAM uyumluluğu burada artıyor. Okey. Farklı marka anakartlarda RAM uyumluluğu diye bir şey yoktur. Yani altı bin M Z civarından bahsediyorum bu arada A M D'de. Ekstra overclocklara giriyorsanız ayrı, orada özel anakartlar devreye giriyor. Ama oradaki performans çok limitli yani. Tamamen hobide kalıyor. Geldik mi şimdi RAM'i de çıkardık, anakartı da çıkardık devreden. S S D zaten darboğaz diye bir şey yapmaz. Sadece yükleme süreleri değişir. Ama oyunda oyunda S S D olduğu sürece, yani çok eski bir hard disk olmadığı sürece hiçbir etkisi yok size. Okey, onu da attınız kenara. Kaldı işlemci ve ekran kartı. Zaten herkesin kafasının karıştığı yer burası. Burada birkaç benim daha önce duyduğum, çektiğim videolara gelen yorumlar, başka yerlerde okuduğum yorumlardan bir iki örnek vereceğim size. Şurada notumu almıştım. Evet, ilk soru. Bu ekran kartı bu işlemciye yeter mi? Şu anda size komik gelmiyor olabilir. Tabii bilenler anladı da ben gülmemek için <laughs> kendimi zor tutuyorum. İkinci soru, bunun benzerinde. Bu işlemci bu ekran kartına yeter mi? Hadi orada çok uç noktalara gidince biraz böyle mantıklı bir taraf var. Az sonra onu da konuşuruz. En bombalardan biri, biri şey yazmıştı. Ee, işte ekran kartı iyiymiş. İşlemcisi biraz eskiymiş. İşlemcim ekran kartıma darboğaz yapıyor diye bundan kurtulmak için ekran kartımı daha düşük modele çevireceğim. <laughs> Yani neyse. <laughs> Ne diyeceğim bilemiyorum. Aslında biliyorum da bunun bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Örnek veriyorum. Oyundan şimdi örnek verelim. Oyun çünkü kolay. Hepimizin kanalı izleyenlerin çoğunun merak ettiği şey oyun performansı olduğu için. Ama tabii bu oyundan örnek vereceğim ama diğer her uygulamaya da e, uygulanabilir. Yani başka programlar için de uygulanabilir. Diyelim ki elinizde bir oyun var. Oyunun adı önemli değil. Bu oyundan yüz F P S almak için ayarladığınız ayarlarda, e, grafik ayarlarında oyunun işlemciden talep ettiği güç yirmi birim olsun. Ekran kartından talep ettiği güç yüz on birim olsun. Bu A M D, Intel, Nvidia fark etmez. Güç ham, yani bir işlem gücünden bahsediyoruz. Ne demiştik? yirmi birim işlemciden talep ediyor. Bu arada işlemci ile ekran kartı da farklı birimler. Yani onları birbirine kıyaslamayın. Az çok kıyaslayabilirsiniz tabii. Çünkü mesela şu an örnek verdim. E, oyun, program ekran kartından daha fazla e, güç talep ediyor. Niye? Çünkü ekran kartı bağımlı bir oyun. Veya oyun grafikleri iyi olduğu için yüz kareyi işlemcinin işleyebileceği limit e, işlemciye az geliyor. O yüzden işlemciden az talep ediyor. yirmi birim talep ediyor. Ama ekran kartında grafikler işleyecek, o orada iş yapacak yüz on birim talep etsin. Örneğin yüz de olabilir, önemli değil. Sizin işlemciniz atıyorum elli birim gücünde. Örneğin elli tane gücü var onun. Ama oyun yirmi, yirmi birim talep ediyordu. Ne oldu? Oyundan gelen yirmi e, iş birim, iş birimi güçlük talebi çok rahat karşıladı. Benim elimde elli birim güç var. Ben sen benden yirmi istiyordum. Ben bunu hallettim. yüz F P S'lik görüntüyü ekran kartına ben gönderdim. Hadi işlesin diyor. Ama ekran kartınız seksen birim gücünde. Bize ne kaç lazımdı? yüz on. Aa, ne oldu? Bakın işlemci yüz F P S'yi de işledi. Ekran kartına gönderdi. Ama ekran kartının yüz F P S'yi işlemek için yüz birim. Hadi yüz on biraz karışık olur. yüz yapalım daha kolay olur. yüz birime ihtiyacı vardı ya. Bizimki seksen birim gücünde. Ne oldu? Gelen yüz karenin işlemciden çıkmış artık iş. Çünkü o işlemci bağımlısı değil bu oyun. En azından şu anki ayarlarda. seksenini işleyebildi. Ne oldu? seksen F P S çıktı alabildi. Yani saniyede seksen tane kare işledi. Çünkü gücü o kadardı. Sonucunda siz işlemci işini yaptı, bitirdi. Ekran kartına gönderdi ama ekran kartı yetiştiremediği için, gücü yetmediği için seksen F P S aldınız o sahneden, o oyundan. Ortalamaları konuşuyoruz. Darboğaz oldu. Çünkü yüz F P S istiyordunuz. seksen F P S aldınız değil mi? Bu bir darboğazdır. Çünkü niye? Ekran kartının tam gücünü kullandınız ve istediğiniz sonucu elde edemediniz. Ama teorik olarak zaten darboğazdan kurtulma imkanınız yok. Az sonra örnekler bitince neden teorik olarak bugün bir, e, dünyanın en güçlü bilgisayarını yapsanız da bunda darboğazdan kurtulamayacağınızı anlatacağım. Anlayacaksınız zaten. Senaryo iki. Oyun diyelim yine. Bu sefer işlemci bağımlısı bir oyun olsun. Mesela Counter Strike iki, Valorant fark etmez. Siz bunda bin F P S almak istiyorsunuz. Sayıyı abartıyorum ki anlaşılması kolay olsun diye. beş yüz de olabilir ama bin diyelim. Yuvarlak daha kolay. Ben yine bin F P S alacağım kardeşim bu oyundan. Ben öyle istiyorum. Ne yapalım? Ama grafikler zayıf olduğu için yani çok detay yok. Oyunun öyle bir amacı yok. Bugün Valorant çizgi film gibi oyun zaten. Yani en ortalama bir ekran kartı bile çok rahat istediğiniz F P S'yi oyunda çevirebiliyor. Okey. Şimdi oyun motoru F P S'leri oluşturdu, oluşturdu, oluşturdu. bin F P S'lik e, kare üretip bir işlemcinin oyun motoruyla birleşip ekran kartına göndermesi lazım ya. Ne oldu? Bizim elimizdeki işlemci dokuz bin sekiz yüz X üç D de olsa, dokuz bin dokuz yüz elli X üç D de olsa en fazla saniyede dokuz yüz kare üretebiliyor o oyunda. O oyun motoru o kadar kullanabiliyor işlemciyi. Oyun motoru da bir darboğaza sebep olur bu arada. Her şey işlemcide bitmiyor. Onun da çünkü verimli çalışması lazım. Bugün Counter Strike birkaç çekirdekten fazlasını kullanmıyor. Çünkü çok optimize bir motor değil. Ne oldu? İşlemcimiz bin değil de Ee, yedi yüz, hadi yedi yüz olsun, yedi yüz elli olsun, tamam. yedi yüz elli kare oluşturabilip ekran kartına gönderdi. Bizim ekran kartımıza bu bin kareyi oluşturabilmek için kaç birim güç lazımdı? beş yüz, beş yüz mü demiştik. Ama grafikler çok düşük olduğu için o oyunda bin kare oluşturmak için bizim ekran kartımız bin işlem gücünde, yani ihtiyaç duyulanın iki katı. Bakın işlemci bin kareyi oluşturamadı. Ancak gücü yedi yüz elli kare oluşturmaya yetti. Ekran kartına gönderdi. Ekran kartı eğer gelseydi bin kare, saniyede bin kare işleyebilecekten fazla gücü var. Tamam mı? Ama gelmedi, yedi yüz elli oldu. Ne oldu? E, zaten ben bin yapabilecektim. Fazla fazla, daha da fazla yapardım belki. Bana yedi yüz elli geldi. Tamam, işledim, gönderdim, ekrana gönderdim diyor monitöre. Ne oldu? Bu sefer işlemciden darboğaz yedik. E yine şimdi sistemde darboğaz var. Allah Allah. Ne yapmamız gerekiyor? Daha mı iyi bir işlemci takacağız? E yok, en iyisini takıyorsun, olmuyor. Darboğaz yine var sistemde. Bakın en kuvvetli sistemi aldınız, yine darboğaz var. Şimdi bir de ortalama bir örnek verelim. Neden darboğazın sonsuz olduğunu, yani bir şekilde teorik olarak darboğazdan kurtulamayacağınızı size anlatayım. Bugün ne mesela o atlamalı zıplamalı bir oyun söyleyeyim bana. God of War diyebiliriz. Veya daha iyi bir oyun olsun, şu anda olmayan yüz F P S alamıyorsunuz şu anki donanımlarla. Ekran kartına bağlısınız şu anda diyelim. Çünkü oyun grafikleri çok iyi. İşlemci bekliyor. Ben rahatım diyor. Eğer gönderirim de ekran kartı yapamaz diyor. Ekran kartında limitliyiz. Teorik olarak konuşuyorum. Bundan on sene sonraya gitti içinizden biri. Işınlandı. Zamanda yolculuk yaptı. O zamanın ne var mesela? Ee, yirmi bin doksan olsun. Ee, Nvidia çıkarmış. Uçuyor, kaçıyor. bin altı yüz watt tüketiyor. <laughs> İşte değişmiştir herhalde o zamana kadar. İnşallah değişir bu sistemler. Aldınız onu, geldiniz. Taktık şu anki sisteme. Bir şekilde anakarta da uydu diyelim. Hani olmaz ya. Taktınız onu. Bu oyunda bu alet e, iki yüz F P S, üç yüz F P S bu ayarlarda verecek kadar güçlü. E ne oldu şimdi? Bu sefer işlemciden gönder kardeşim bana üç yüz F P S'yi, ben işleyeceğim diyor. Ama işlemciniz bir dakika ya, ben yapamadım diyor. Ben en fazla şey yüz çok rahattı benim için de diyor. yüz yetmiş iki yüz anca verebilirim diyor. Ha, ne oldu? Şimdi bu sefer işlemciye limitli kaldınız. Teorik olarak yine biri gitti <laughs> geleceğe, aldı ne olsun işte. Hadi bu sefer işlemci Intel'den olsun. Intel artık yeni seriler çıkarmış olsun. Core Ultra dokuz yüz seksen beş K aldı geldi. Atıyorum şu anda. Taktık onu. Bu sefer bu işlemci taktık. Aynı oyunda ben üç yüz F P S işleyip ekran kartına gönderebilirim dedi bu sefer. Gönderdik. Aa, bu sefer ekran kartı lan çok geldi bana. Ben üç yüzü işleyemem. En fazla iki yüz elli işleyebilirim. yüzde yüze kadar geldi benim kullanımım dedi. Bu sefer ekran kartına yine darboğaz yaşadık. Çıkmaz bir paradoks gibi yani bu. Birini arttırıyorsunuz. Bu sefer aldığınız performans geliyor. Diğerine takılıyor. Onu arttırıyorsunuz. Buraya geliyor. Buraya. Bunun sonu yok. Darboğaz sürekli olacak sistemde.
Sisteminiz kullandığınız uygulamanın performans istediği bileşenlerinin en yavaşı kadar kuvvetlidir. Bir yerde bir tanesi mutlaka darboğaz yapacaktır. Darboğazdan bir şeyleri söküp takarak farklı markalar, farklı modeller alarak kurtulamazsınız. Uyumsuzluk değildir darboğaz arkadaşlar. Darboğazdan yani benim işlemcim iyi, çok yavaş, ekran kartım ona göre iyi, neye göre bunu diyorsa o da ayrı mesele. Ben ekran kartımı zayıflatarak darboğazdan kurtulacağım <laughs> dersen ne olur biliyor musun? Boşuna ekran kartını satmış olursun. Zaten yine işlemcinin, ekran kartının işlemcini bekleyebilir yani. Bunu yapacak bir şey yok. Sen ekran kartını zayıflatarak ne elde etmeyi düşünüyorsun? Yani bu örneği ilk verdiğimde anlamayanlar varsa şu anda biraz oturmuş mu kafasında bir şeyler? İnşallah yani. Darboğaz bir uyumsuzluk öcü, kasanın içine oturmuş bir karabasan değildir arkadaşlar. <laughs> Yani bunu yapayım da bu kurtulayım darboğazdan. Darboğazdan kurtulamazsınız. Darboğaz her zaman olacak bilgisayarınızda. Sizin bilgisayarınızdan, bu arada her şey elinizdeki parçaların gücüyle alakalı yani ve parayla alakalı bu arada. Bilgisayarınızda en zayıf bileşen kadar kuvvetlisiniz. Darboğaz her zaman olacak. Sizin burada beklentiniz ne bilgisayarınızdan? Ben Counter Strike'da altı yüz F P S istiyorum. Tamam, işlemcin biraz iyi olacak. Bitti. Onun yanına ne ekran kartı taksam en iyi çalışır, ne uyumsuz olur. Bunun sonu yok ki arkadaşlar. Paranın alabildiği en güçlüyü al. Kaç F P S alacaksan Counter Strike harici oyunlarda ekran kartının performansı, F P S'yi, işlem gücünü belirlediği yerlerde o belirlesin limiti. Counter Strike, Valorant gibi yerlerde işlemci belirlesin limiti. Yani uyumsuzluk, darboğaz <laughs> yani daha nasıl örnek verebilirim bilmiyorum. Bir de şu işlemcilere overclock, undervolt manyaklığı konusu var. Onu da hemen sohbet videosu, biraz uzadık yine ama ekleyelim sonuna. İsteyenler izlesin. Bence önemli bir konu. Çok herkes şeyi soruyor arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz X undervolt videosu gelir mi? dokuz bin sekiz yüz X üç D, işte dokuz bin yedi yüz, dokuz bin dokuz yüz elli X üç D undervolt videosu gelir mi? A M D undervolt videosu, overclock videosu gelir mi? Arkadaşlar undervolt'la ne almaya çalıştığınızı, yani ne beklediğinizi gerçekten anlamıyorum. Yaparız ama undervolt'u ben anlatsam, ben en kralını yaptım Undervolt'un. Optimizasyonun dibine vurdum. Onun da bu arada Mesut Çevik'in kanalında bir undervolt optimizasyon bir videosu çekmiştik. İsteyenler orada izleyebilir. Yani benim aldığım performans tepe tepe en sonunda yüzde beş ya. Yani siz ne zannediyorsunuz? Bütün işlemciler, her işlemci alındığında undervolt yapılmak zorunda mı zannediyorsunuz? Allah, bu işlemciler çok iyi işlemciler arkadaşlar. Son üç nesildir çıkan A M D beş bin serisi. Bu arada Intel karşılıkları da öyle de hani ben konu A M D diye oradan anlatıyorum. beş bin serisinden itibaren çok güzel işlemci arkadaşlar bunlar. İnsanlar yeni seri işlemci çıkınca eskisinin çöp oldu zannediyor. Bununla hemen sistemi değiştirmeliyim. Oyun, bununla oyun oynanır mı? Bu ekran kartı bunu kaldırır mı? Ya da iki sene önce herkes onlarla çok kral oyunlar oynuyor. <laughs> Yani en iyi işlemciler oydu. Ne oldu? Şey mi zannediyorsunuz? Yani o dönemin işlemcisiyle bu dönemin ekran kartı çalışamaz mı zannediyorsunuz?
<laughs> Yani veya dokuz bin sekiz yüz X üç D undervolt yapmak zorunda olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Bu işlemcilerin anakart menülerinde bu işlemcilere özel büyülü ayarlar var falan mı zannediyorsunuz? Yapmanız gereken tek ayar benim D D R beş rehberimde o dört partlık video serisinde RAM ve işlemcinin arasındaki oran ayarları ve RAM'in timing ayarları. Bitti arkadaşlar. Undervolt'lar falan bilmiyorsanız zaten girip bir şey yapabileceğiniz yerler değiller. yüzde bir iki performans için siz önce RAM'inizi doğru ayarlayın. Asıl performansı orada kaybediyorsunuz. Sisteminiz sizin stabil olsun. dokuz bin sekiz yüz X üç D ile oyun oynayacağım. Almışsın zaten güzel işlemci. Neyin peşindesin? Undervolt yapsan ne olacak ona? Yani üç yüz F P S yerine üç yüz iki F P S mi alacaksın? Biraz daha serin çalışacakmış. Arkadaşlar kule tipi iyi bir soğutucuyla bunlar zaten gayet serin çalışıyor bu işlemciler. Ya beş derece daha serin çalışsa ne olacak bunlara ya? İşte Windows'ta idle beklerken elli beş değil de elli derece olacakmış. Niye? <laughs> Ne olacak yani? Soğutucunu doğru taktıysan bırak dursun abi işlemci, hiçbir şey olmaz ya. Bunlar bozamaz kendini bu işlemciler. Çok saçma sapan bir şey yapmadığın sürece bozamazsınız bu işlemcileri. Korkmayın ya. Bilen yapsın eyvallah da bilmediği için undervolt yapacağım diye kendini paralayan insanlar keyifle kullanın, oyun oynayın. Bugün yedi bin altı yüz X takın, işlemci bağımlısı, körü körüne işlemci bağımlısı bir oyun değilse veya çok çekirdek isteyen özel bir oyun değilse arkadaşlar oyun oynayın geçin, bakmayın ya. dokuz bin sekiz yüz X üç D'de aldım. dokuz bin dokuz yüz elli X üç D çıkmış. Sattım onu aldım. Ne oldu? Bir F P S fazla mı aldım? Undervolt yapmam lazım. Niye? <laughs> Yani işlemci çok ısınıyormuş. Isınsın arkadaşlar. İzleyin işlemci soğutucusu hakkında yanlış bilinenler diye iki partlık orada da bir videom var. Bu işlemci sıcaklıkları konusu çok insanlar abartılıyor ya. Su soğutma, su soğutma. Oyun bilgisayarını soğutma kullanılır. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Saçmalamayın. Yani size kim bunu söylüyorsa arkanızı dönün geçin. Bilgisayarla ilgili size bir sorunu darboğaz kelimesini kullanarak açıklayan biri varsa böyle bir şeyle bakın ona yani. Acaba mı diye bakmaya başlayın. Tamam mı? Sistemleriniz stabil olsun. Adam gibi kasanızı havalandırın. Çalışıyorsa oynayın geçin arkadaşlar. Yanlış şeyler peşinde koşmayın. Ama bak RAM'den performans kazanırsınız. Hatta şöyle söyleyeyim. RAM'lerinizi bırakın dört bin sekiz yüz, yani D D R beşten konuşalım. dört bin sekiz yüzde çalıştırmak yerine X M P'de çalıştırmayı, X M P'de Expo'ya da Expo'da çalıştırmak yerine benim verdiğim ayarları kullansanız bile Expo'ya göre aldığınız performans sizin yapmaya çalıştığınız ama muhtemelen stabilite sorunlarıyla uğraşacağınız, çünkü anlamadığınız için e, Undervolt'tan çok daha fazla. Yanlış yerde yanlış şey kovalıyorsunuz. Keyif için yapacağım diyorsanız biraz araştırın arkadaşlar o zaman. Ya bilmiyorsanız zaten yap, girmeyin bu işlere. Biraz şey gibi oldu ama. Ha bir de son bir konuda <laughs> bir ufak sistemim var arkadaşlar size. Yani size değil de yapanlara.
Beni burada teknik servis gibi gören arkadaşlar var. Yani bana gecenin ikisinde sosyal medyadan yazıp cevap vermiyorum diye yoruma yazıyor. YouTube şey sayfasındaki yoruma. Oradan cevap alamıyor. Sosyal medyadan yazıyor. Yani bilgisayar kuracakmış, yardımcı olur musun diyenler, sistemi açılmıyormuş, yardımcı olur musun diyenler. Gece ikide görüntülü arayabilir miyim diye yazan var ya. Bir de arkadaşlar ben bu videoları hiç bilmeyenin anlayabileceği, bilenin de sıkılmadan izleyebileceği bir dengede tutmaya çalışıyorum. Buna rağmen yeterince uzun oluyor videolar. O yüzden bazı şeyleri anlatırken çok kırptığım, kestiğim, buna girme buraya dediğim yerler oluyor. Bazı çok bilmiş arkadaşlar yorumlar yapıyorlar. Herkes değil tabii bu arada. Yani gerçekten bilgi paylaşmak, soru sormak, sohbet etme amaçlı yazanlar belli oluyor zaten. Onları ayrı tutuyorum. Zaten az çok e, kanaldaki yorumlara bakarsanız samimi sorulara nasıl cevap verdiğimi görmüşsünüzdür. Arkadaşlar ben kırk yaşındayım. yirmi beş yıldır teknoloji sektöründeyim. Bir fiil aktif olmasam da çoğunda. yirmi yıldır iş hayatındayım. Yani sorudan bile anlıyorsunuz neyin olduğunu. Ee, bazı arkadaşlar da giriyorlar. Ben onlara hani videoda anlatmadığım kısmı anlatıp cevap verdiğim zaman hem onu orada bile hepsine girmiyorum. Nedense gurur yapıp hakaret etmeye başlıyorlar. Direkt engelliyorum arkadaşlar. Sektörde gerçekten çok kötü yere giden konular var. Yani çok kalitesiz içerikler var. İyi kanalları tabii ki ayrı tutuyorum. Çok benim de takip ettiğim, izlediğim, aktif telefonla görüştüğüm kişiler de var. O ayrı. Ama gerçekten bu dejenere olmuş bilgileri bu nereden geldi anlamadım ben yani. Bunları temizlemeye çalışırken neyse yine on dakikada girdim. Allah bilir ne hale geldik. Darboğazı bundan sonra kullanmıyoruz. Anlaştık mı? Darboğaz kurtulabileceğiniz bir şey değildir. Bilgisayar öcü değildir. Uyumsuzluk yani <laughs> yok arkadaşlar. Bilgisayar kurmak çok kolay. Bilgisayar ben hepsini size inşallah bundan sonraki videolarla beraber S S D de yapabilirim. Anakart da yapabilirim. İkisini de yaparsam artık kendi bilgisayarınızı ufak ufak kendiniz yapın. Size çok böyle bir olaymış gibi, çok böyle özel dizayn edilmiş, özel hesaplarla, kitaplarla, büyük tecrübelerle, yılların verdiği tecrübeler sayesinde oluşturulmuş bilgisayarlarmış gibi sunduğu şeyler artık kanmayın. Fiyatına bakın, beğenirseniz alın, o ayrı. Okey, anlaştık. Videolarda, yorumlarda görüşelim. Hoşça kalın.